Ömer, nereye gidiyorsun?
Ah, hayatım dükkana kadar gideceğim ben, boyacıyla konuşmamız lazım. Bir de camcıyla pazarlık etmem lazım. Sen bir şey mi diyecektin bana?
Yo, çocuklara söz vermiştik, hamburgerciye götürecektik.
Ya, ya.
Peki tamam, sen işlerini hallet, ben götürürüm.
Aslan karım benim. Hadi ben kaçtım.
Anne, sabahtan beri uslu durduk. Ödül kazandık mı?
Kazandınız. Hazırlanın bakalım.
Hayret bir şey ya. Böyle on bir mi olur oğlum ya?
Ya beş sıfır yenik başladık maça ya. Öyle şey mi olur ya? Abicim sen dur, biz ne güne duruyor ki ya? Güzel güzel maçı.
Ne haber Emre? Maç başladı mı? Çok mu geç kaldım ya?
Daha orta sahaya varamadık ya.
Gol var mı ya? Yok yok. Nasıl bizimkiler? Ne haber Sinan?
Sağ ol, hoş geldin.
Eyvallah. Ha bana bakın, sokakta Elif'e falan rastlarsanız ben buraya hiç gelmedim, tamam mı?
Gol! Gol lan gol! Vur oğlum şu topa. Vur lan.
Geç sağa, versene oğlum sağına. Ver lan. Ya ver. Ver ya. Ver. Ya.
Gerizekalı herif.
Arkadaşlar ben bir şey soracağım size.
Ha.
Ben kazadan önce nasıl biriydim?
Nasıl yani?
Yani sakin biri mi, agresif mi, ne bileyim biriyle kavga ederken falan gördünüz mü hiç beni?
Yok ya, çok iyi biriydin sen.
Evet, çok iyi biriydim, çok.
Madem iyi arkadaşız, ben ciddiyim. Bunu bilmeye ihtiyacım var.
Yani sizin Yasemin'le çok güzel bir ilişkiniz vardı. Evlenecektiniz siz.
Ee, evet ama ben komadayken eski kocasıyla barışmış zaten.
Yasemin'in eski kocasıyla barışacağını hiç sanmıyorum ben Sinan. Siz birbirinizi çok seviyordunuz yani.
Neyse, e, benim merak ettiğim başka bir şey var.
Aslına bakarsan Yani sen böyle içine kapanık bir adamdın. Yani hatta şöyle gizemli bir havan vardı senin.
Gizemli mi?
Ha, yani mahallede aslında senin gerçekten kim olduğunu, nereden geldiğini hiç kimse bilmezdi.
Hatta en iyi arkadaşım bile.
Peki, teşekkür ederim.
E abi gol olmuş ya.
Aman ya, yemişiz bir tane bak ya. Of be ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.